Ben bizzat savaşı görmüş biri değilim. Dayton Anlaşması, Dayton Barış Anlaşması'nın imzaladıktan sonra doksan altıda ikiz kardeşim ve ben dünyaya geldik. Hırvatistan'da doğduk. Fakat bir sene sonrasında Bosna'ya taşındık. Bosna'da yaşıyoruz, Tuzla şehrinde. Fakat hocamın da söylediği gibi Bosna'da savaşın izleri ve savaşın etkisi bugüne kadar devam ediyor. Biz Türkiye'de özellikle Bosna Savaşı birçok boyutta, birçok boyut içerisinde incelendi, birçok taraftan incelendi vesaire. Ama ben bu kısa konuşmamı içinde farklı bir perspektife dikkatinizi çekmek istiyorum. O da Bosna Savaşı'nın kadınlar ve çocuklar üzerindeki etkisi. Bildiğimiz gibi her savaşta bir kadın ve erkek algısı var. Her zaman savaşa doğrudan müdahil olanlar erkekler, erkekler oluyor. Çünkü savaşa gidenler, savaşta mücadele edenler erkeklerdir. Ve çok çok fazla aslında orada erkeklerin arkasında kalan, onların işte eşlerinin, annelerinin, kız çocuk çocuklarının e, durumu ve e, aslında onlar üzerindeki bu etkisi nedir? Onu aslında ayrıca e, ele almamız gerekiyor. Kadınlar tarih boyunca en az erkekler kadar savaştan etkilenmiştir. Doğrudan olmasa da, ama her zaman şöyle düşünülür. Kadınlar savaşta pasif olarak etkileniyor. İşte eşinin, oğlunun kaybetmesiyle beraber ancak onun bu etkisi, öyle bir etkisi bırakıyor. Fakat biliyorsunuz Bosna Savaşı'nın acı bir gerçeği aslında kadınlar üzerinde bıraktığı bu etkisidir. Kadın biliyorsunuz tüm savaşlarda kadına yönelik psikolojik, fiziksel ve cinsel şiddet, taciz ve tecavüz kat kat daha fazla artıyor. Bosna Savaşı'nda da öyle oldu.
Bosna örneğine geçmeden önce, önce bu konuyu biraz ele almak istiyorum. Neden kadına karşı şiddet savaşta o kadar artıyor? Madem savaş alanında erkekler birbiriyle savaşıyorsa o zaman kadının oradaki rolü nedir? Neden bir ordu, bir ülkenin ordusu neden oradaki masum kadınlara şiddet uygulama, uygulamaya, onlara zarar vermeye ihtiyaç duyar? Çünkü burada şöyle bir aslında e, psikoloji bunu, bunun altında duruyor. Her toplumda e, kadının aslında he, evet her toplumun, her milletin e, kadına verdiği ve üstlediği belli başlı özellikler ve ve görevler vardır. Her millette e, ve her kültürde kadın toplumun namusunu ve erkeklerin ayrıca onların onurunu, gururunu simgeleyen varlıklar olarak görülmüştür tarih boyunca. Dolayısıyla kadına karşı şiddet uygulamak, ona tecavüz etmek aslında sadece oradaki kadına zarar verme yöntemi değil, ondan ziyade düşman ordusuna ve oradaki erkeklere bir mesaj vermektir. Oradaki erkeklere işte hem savaş alanında sizlerle savaşıyoruz ama bundan ziyade biz sizin onurunuzu, sizin gururunuzu, sizin o işte kadına yüklediğinizi tüm özellikleri, tüm anlamını biz burada kırmaya çalışıyoruz ve kırıyoruz. Ee, Bosna Savaşı'nda e, otuz beş ile elli bin ile elli bin kadın e, otuz beş ile elli bin arasında kadın tecavüze uğradı. Ve maalesef savaş savaştan sonra e, ülkenin biliyorsunuz savaştan sonra ülke bir, bir şekilde diğer alanlarda toparlanmaya çalışıyor. Ekonomide, eğitimde vesaire. Maalesef bugüne kadar e, bu kadınlara karşı olan belli başlı politikaları, uygulamaları hala gelişmiş değildir. E, ayrıca başka bir e, su, başka ele alınması gereken bir konu, bu şiddet uygulamaları ve tecavüzlerinin sonucunda doğuran çocuklardır. Mesela son yıllarda e, Bosna Hersek'te bir e, işte bu problematiği üstlemek için e, Savaşın Unutulan Çocukları adında dernek kuruldu. Belki birkaç ay öncesinde aslında Türkiye'de bu film gösterildi. Türkiye'deki ismi Esma'nın Hikayesi. Bizdeki isim Grbavica, Oscar ödülünü kazanmış bir e, film. Bosna Hersek Savaşı'nı e, tematize eden. Grbavica, şimdi e, tabii sizin için e, bir şey ifade etmeyebilir e, ama Sar- Saraybosna'ya gelenler bile bilmeyebilir ama orada bulunanlar e, Grbavica Saraybosna'nın bir parçasıdır. Çok böyle ağır savaş, ağır savaşın e, yaşandığı bir Saraybosna'nın bölgesi. E, kısaca sadece bahsedeceğim filmde nerede, e, nasıl başladı. Çok aslında basit bir olayla başlıyor hikaye. Ee, Saraybosna'da bir anne, Boşnak bir annesi, ee, kız çocuğunu, yani Boşnak bir şehidin kızı olarak e, yetiştiriyor. Ona e, bir şehidin kızı olduğunu söylüyor e, ergenlik dönemine kadar. Ve kız bu düşünceyle büyüyor. Bir gün okulda yani bir okul gezisi düzenlenecek ve e, şehit çocukları oraya özel bir belge getirmeleri gerekiyor bunu. İşte e, şehitlerin çocukları olduğunu e, ispatlayacak bir belge. Ve bunu ispatlayamayınca, annesi okula getiremeyince kız aslında e, düşman ordusunun bir askerin tecavüzünün sonucu olarak dünyaya geldiğini öğreniyor. Ve şimdi oradaki o e, psikolojik işte e, durumu hem annesinin hem çocuğunun e, gösteriliyor filmde. Çok e, ağır bir etki bırakıyor izleyiciler e, üzerinde. Size de tavsiye ediyorum, internette bulabilirsiniz. Ve ben bu yaz şunu öğrendim. Bu aslında gerçek bir hayat hikayesi ve oradaki o kız çocuğu benim hemşehrim Tuzla'da yaşayan bir genç bir kız. Ve bu e, Savaşın Unutulan Çocukları Derneği'nin kurucusu. Bu çocuklar e, her şeyden önce birbirine destek olmaya çalışıyorlar. E, duygusal ve psikolojik e, destek olmaya çalışıyorlar birbirine ve bu konuyu insanlara, kamuoyuna ve diğer devletlere duyurmaya çalışıyorlar. Çünkü bu konular konuşulması gerekiyor. Savaşlarda kadınların tecavüz edildiğini, de, tecavüze uğradığını bir gerçektir ve bu sadece Bosna Savaşı'nın bir gerçeği hmm. değil. Bu tüm coğrafyalarda var olan bir şey. Ve e, Bunun bundan sonrasında devletlerin e, bu gruplara, böyle şiddete maruz kalan gruplara uygun olan politikaları geliştirmesi, onlara psiko, psikolojik ve diğer tüm verilmesi gereken destekleri verilmesi çok önemlidir. Maalesef biz ataerkil toplum, toplumlarda yet, e, yaşayan insanlarız. Niye maalesef diyorum? Çünkü bu konular ya bizim toplumlarımızda çok konuşulmaz. Mesela bu kadınlar utanır bu konuları açmaktan, konuşmaktan veya toplumun baskısıyla daha da kötüsü kendinde bir suç arar. Halbuki şiddete ve tecavüze maruz kalan bir kadının hiçbir suçu olamaz. Bu tamamen bunu yapanlar suçlu olarak gösterilmesi gerekiyor, cezalandırılması gerekiyor ve bu gruplara kesinlikle devletler tarafından dediğim gibi uygun olan destekler verilmeli. Bu Bosna Hersek'te ortaya çıkan bir fikir. Bu kurum aslında şimdi aslında dernek dünyada bilinen bir dernek haline geldi. Bu çocuklar kendi hikayelerini anneleriyle beraber kendi hikayelerini anlatıyorlar. Ve umarım bir gün ya savaşların duracağını veya savaştaki bu olayların biteceğini ümit edemiyoruz. Fakat insanlarda, özellikle bizim ataerkil toplumlarda şu şöyle bir bilinci aslında e, yükseltmemiz ve geliştirmemiz gerekiyor. E, en azından birincisi kadınlara kadın oldukları için değil, insan olduk, oldukları için değer verilmeli. Kadın kadına bu kadar büyük bir işte o bir toplumun namusunu, gururunu, bir erkeğin onurunu, gururunu koruyacak ya da üstlenecek ya da simgeleyecek gibi bir algı oluşturmamalı artık bizim toplumlarımızda. Kadın, kadın olduğu için değil, insan olduğu için değerlidir. Ondan sonrasında ordular da, ondan sonrasında bizim algımız, bizim zihnimizde, bizim bilinçaltımızda kadınlara karşı şiddet ya uygulanması gerektiğini de olmayacak o zaman belli bir zamandan sonra. Birincisi bu. Kadına ve de genel olarak ya, savaşta yapılan suçlar insan suçlarıdır bir kere. Bunları sadece kadın haklarına bir e, ihlal olarak görülmemek gerekiyor. Ve ikincisi e, bu olaylar yaşandığında bile bunlar konuşulmalı. Gerekli olan kişiler cezalandırılmalı ve en önemlisi e, bu ilişki, bu olayların sonucunda doğan, doğan çocuklar hiçbir yani marginiz, mar, marginalize etmemeli. E, hiçbir şekilde e, diğer çocuklardan e, veya devlet tarafından hatta bir e, yan, yanlış bir muameleyi gör. Mesela burada e, söylemek istediğim nedir? Biz de Bosna Hersek, sanırım Türkiye'de de öyledir. Herhangi bir evrak e, alman, almanız gerektiğinde veya okula kayıtlı olduğunuzda her zaman zorunlu olan kısım ne? Anne ve baba adıdır. Mesela bu sorun aslında, bu sorun doğrultusunda e, bu tüm bu hikaye ortaya çıktı.
Evet.
Şimdi Bosna'da e, hukuksal e, alanda da bu geliştirilmeye çalışılıyor. Artık mesela Bosna'da okullarda ve belli başlı kurumlarda anne ve babanın ismi istenmiyor. Bir ebeveynin ismi artık isteniyor.
Tamam, çözemez.
Böylece e, en azından e, bu grupların, bu çocuklarının yaşadıkları travmayı e, ve onların bu zaten üstlenmek zorunda kaldıkları bu hmm, yükü az da olsa indirmiş olduk.